Evet, birinci sorumuz iki x eksi bir bölü üç artı üç x eksi iki bölü altı eşittir dört x eksi üç bölü iki denklemini sağlayan x değeri nedir diye sormuş. Tabii biz burada şimdi yani şıklardan gidip bir deneme değil de kendimiz işlem yaparak sonucu bulmaya çalışalım. Yoksa x yerine bu değerleri koyarak da bulma şansımız var ama şu an ben benim sizden istediğim test usulü çözmek değil de işlem yapmanız. Şimdi nasıl işlem yapacağız peki burada? E, payda işleyebiliriz. Şunu iki ile çarpsak bu aynı. Bunu üç ile çarpsak payları ne yaparız? Eşitleyebiliriz. Şimdi sağ tarafı yazıyorum. iki ile çarptım iki x eksi biri. dört x eksi iki bölü paydamız altı artı diğerini aynen yazdım. üç x eksi iki bölü altı eşittir dört x eksi üç. Pardon, onu çarpacaktım. üç ile çarpacaktım, pardon. Ne yaptık? on iki x üç ile çarpınca eksi dokuz bölü altı. Artık paydaları atabiliriz çünkü hepsinin paydası altı olduğuna göre yani bunları görmezden gelebiliriz. Hepsi birbirini götürüyor diyebiliriz. Oradan dört x eksi iki artı üç x eksi ikinin on iki x eksi dokuza eşit olması gerekiyor. Sol taraftaki dört x ile üç x toplarsanız yedi x. Eksi iki eksi iki daha eksi dört. Sağ taraf on iki x eksi dokuz. Eksi dokuzu bu tarafa atarsam artı dokuz. Eksi dört burada kalsın gene. on iki x duruyor sağda. Bunun yerine eksi yedi x geçiyor. yedi x. yedi x. Ee, dokuzdan dört çıktı beş. on iki x'ten de yedi x çıkarsa burası biraz karışık oldu ama tekrar yazayım buraya. yedi x demiştim. beş x eşittir beş olur. Yani x kaç olur buradan? bir. Demek ki cevap ne diyoruz? C şıkkı diyoruz. Kontrol edelim bakalım. Doğru.
İkinci sorumuz. üç bölü x artı dört bölü üç eşittir x bölü x artı bir eksi x eksi üç bölü x denklemini sağlayan x değeri nedir? Tekrar edelim, şıkları denemeyeceğim. Çözmeye çalışacağım. Şimdi şöyle yapalım, ne yapalım? Ee, şunu fark ettim. Şu kesirle şu kesirin paydası aynı. Yani bunları bir araya getirirsem en azından işlem için kolay olur. Ee, dört bölü üçü de sağ tarafa atsam. Evet. Şöyle yapalım o zaman. Önce şu eksiyi de atacağım galiba. İşte üç bölü x dedik. Şu eksi x bölü üç bölü x sola geçerse ön artı olur. Artı x eksi üç bölü x olur. Eşittir. Sağ tarafı x bölü x artı bir vardı. Ee, bakayım bir dakika. dört bölü üç de burada kalsın. Onu unuttum yazmayı. Sil, alayım. Geri alayım şuradan. Tamam. İşte tekrar ediyorum. üç bölü x'in yanına şu eksi x eksi üç bölü x alınca artı oldu. Bir de dört bölü üçümüz vardı. Onu sağa atacaktım, vazgeçtim. Sağda x bölü x artı bir. Şimdi neden böyle yaptık hocam? İşte niye payda işlemedik diyeceksiniz. Paydalara bakarsanız birisi x, birisi üç, birisi x artı bir. Çok farklı paydalar var. Yani payda işlemek burada çok e, kolay olmayacak. Ama ben şunu hissettim. Şu para, yani kırmızı ile çerçeve için aldığım kısımlarda sanki bir işlem olacak, kolaylaşacak gibi. Yan yana getirdik. Bakın şimdi şu kısımda şu kısımda e, ortak payda yazarsak üç artı x eksi üç bölü x olur ki üçler birbirini götürüp x bölü x oradan da bir çıkar. Yani o kocaman yuvarlak için aldığım kısım bir çıkıyor. O zaman birin yanında da dört bölü üç var. Eşittir. Karşı taraf x bölü x artı. Bakın ne oldu? Bayağı sadeleşti. Ama bunu görmeyip haldır huldur girişseydik işleme, paydalar işlemeye çalışsaydık büyük ihtimalle biraz karışık olacaktı. bir ile dört bölü üç toplarsam payda işliyorum. bir yerine üç bölü üç alabiliriz. Bunun paydasını bir koyup üç ile çarptım. üç bölü üç, dört bölü üç daha yedi bölü üç oldu. Sağ taraf x bölü x artı bir. İşte buradan da içler dışlar çarpımı yaparsanız, şu tarafa yazıyorum artık. Şu kısmı yazacağım. Ee, yedi ile x artı biri çarptınız. Yalnız kalem sapıttı. Özür diliyorum tekrar. Şunu bir geri alayım.
Hepsi gitti. Ne demiştim en son? yedi bölü üç demiştim. X bölü x artı bir demiştim. Buradan içler dışlar yedi x artı yedi eşittir üç x olacak. yedi x'ten üç x çıkarsa bu tarafa attığımız zaman dört x olur. Eşittir eksi yedi olur yediye karşı. Yani üç x'i yedi x'in yanına attım, yediyi karşı yaptım. Tekrar dörde böldüğümde x'in eksi yedi bölü dört yapacağını gördük. Denizli kontrol edelim bakalım, inşallah doğrudur. Cevabımız doğru. Üçüncü soruya geçmiştik. Evet. Üçüncü sorumuz bu. İçinde diyor bir miktar su bulunan sulama barajına üç ton su daha eklenirse barajın yarısı doluyor. Barajdan iki ton kullanıldığında ise barajın iki bölü üçte ikisi boş kalıyor. Buna göre barajın kapasitesi kaç tondur? İçinde bir miktar su bulunan sulama barajına üç ton su daha eklenirse barajın yarısı doluyor. Barajdan iki ton kullanıldığında ise iki bölü üçte ikisi boş kalıyor. Buna göre barajın kapasitesi kaç tondur dermiş. Şimdi şu bizim barajımız olsun ama kalemi seçemedim galiba. Tamam. Şu bizim barajımız olsun. Bunun içinde bir miktar su var. Üstüne üç ton daha ekliyorsunuz. üç ton. Kalem çok kalın oldu. Evet. üç ton daha ekliyorsunuz. İsterseniz şuna ne diyelim? A mı diyelim, şey diyelim. A kadar su vardı. Üstüne üç ton daha su ekledim. Şu aşamada yarısı doluyormuş. Yani şurası tam yarımmış. Yani barajın eğer kapasitesine x dersek demek ki burası x bölü ikiyi karşılıyor. Şimdi başka bir renk alayım.
Aynı barajı içinde A kadar su var. iki ton kullanıyoruz. Yani aşağı iniyor. O zaman A eksi iki kalmaz mı geriye? A kadar A ton su vardı. iki ton kullandığımızda A eksi iki kadar su kaldı. Bu durumda üçte ikisi boşmuş. Ne kadar dolmuş yani? üçte biri. O zaman şurası x'in üçte biri oluyor. Yani x bölü üç oluyor. İki şekilde çizmeye çalıştım. O zaman şimdi kırmızıdan denklem yazarsak, hatta kırmızı ya da siyahla yazayım. Ne dememiz lazım? üç artı A, üç ile A'nın toplamı eşitmiş x bölü ikiye. Her tarafını iki ile çarpsam paydadan kurtarmak amacıyla ne olur? altı artı iki A eşittir x olur. altı artı iki A x olur. Bu bir. Maviden de bir denklem yazarsak gördüğünüz gibi A eksi iki sayısı x bölü üç olmalı. üçte bir çünkü doluymuş. Her tarafını üç ile çarparsak üç A eksi altı eşittir. Evet, x olur. Şimdi bu yuvarlak için aldım, siyah yuvarlak için aldım. İki denklemin sağ tarafta ne yazıyor? X yazıyor. O zaman bu eşitliklere göre sağ tarafları aynı olduğuna göre sol taraflarda aynı olması gerekiyor. Yani demek istediğim şu altı artı iki A ile şu üç A eksi altının birbirini karşılaması lazım. Hemen yazalım. altı artı iki A sayısı üç A eksi altı eder ise eksi altıyı bu tarafa atarsam artı altı toplandı on iki. Bu artı iki A karşı eksi geçti. üçten iki çıkarttınız. Ne oldu? A oldu. Demek ki A sayısı on ikiymiş. İşte son bir şey daha kaldı. Biz şu an A'yı bulduk ama X'i bulmadık. Şimdi biz bu A'yı alıp e, şu siyah yuvarlak içindekilerden bir tanesini yerine yazmamız yeterli. Mesela şu birincide yazayım. Şuraya on iki koyarsam X'i bulmak istiyorum çünkü. iki kere on iki yirmi dört. altı daha otuz buldum cevabı. Evet. Soru dört. A noktası koordinat sisteminin dördüncü bölgesinde ise olduğuna göre, bulunduğuna göre A tam sayısı kaçtır? Şimdi bölgeleri bir hatırlayalım. X ekseni, Y ekseni, birinci bölge, sol taraf iki, bunun aşağısı üç, bunun da sağ tarafı dördüncü bölge. Hatırlayalım, birinci bölgedeki işaretler apsis artı, ordinat artıydı.
İkinci bölgede apsis eksi, gene ordinat artı. üçte ikisi de eksi oluyor. Konumuna göre noktanın. dörtte ise x'imiz artı ama y'miz eksi oluyor. Yani ordinat. Bu dördüncü bölgede olduğuna göre biz şu parçayı kullanacağız. Yani apsisimiz yani üç a eksi dört negatif olmalı. Yani pardon pozitif olmalı. Yani sıfırdan büyük olmalı. Ve iki a eksi beş olan ordinatın da negatif olması gerekiyor. Eşitsizlikler çıktı karşımıza. Şimdi eksi dördü karşıya atalım. üç a büyüktür dört olur. Şuradan üç a büyük dört. Her tarafını üçe bölersek a büyüktür dört bölü üç buluyoruz. Alttakinden devam edelim. At beşi karşıya. iki a küçük artı beş ikiye böl. A küçük beş bölü iki. Yani a sayısının beş bölü ikiden küçük olması gerekiyor ama dört bölü üçten de büyük olması gerekiyor. En son vardığımız sonuç şu. Şu an çizdiğim kısım. Yani dört bölü üçten büyük olur A sayısı. beş bölü ikiden de küçük olur. dört bölü üç dediğimiz sayı bir geçer. Şimdi dört bölü üçte bir küsü var. Yani şu dört bölü üç dediğimiz şey iyice karaladı kalem. Ee, oho, takılı kaldı. Tamam. Şimdi dört bölü üç dediğin şey nedir? Bir küsür. bir virgül bir şey. Bir küsür. beş bölü iki kaç? iki buçuk. O zaman atıyorum bir buçukla iki buçuk arasında bir buçuk attım kafadan. Biri geçiyor çünkü. Bir buçukla iki buçuk arasında ne var sadece? iki var. D şıkkı olması lazım yani. Evet. Geçiyorum. Sonraki soruya. Dördüncü ünite ve soru beş. A noktası ve B noktaları koordinat sisteminde aynı bölgede bulunduğuna göre aynı bölgedeymiş bunlar. Tamam. C, A virgül B noktası kaçıncı bölgede? Biz önce o zaman A ve B noktalarının hangi bölgede olduğunu tahmin edeceğiz. Oradan da C'ye geçmeye çalışacağız. Şimdi A noktası A kare artı bir virgül B'ymiş.
B noktası da neymiş? A virgül A çarpı B kareymiş. Burada yorum yapmak gerekecek. Şimdi e, bir kere biz A karenin artı olduğunu biliyoruz. Yani artı demek pek doğru değil belki ama sıfır da olabilir. Yani A kare bir sayının karesi en azından sıfırdır. Orada sıfırın karesi. Bunun dışında hep artıdır. O zaman A kare artı birin bir sayının karesine bir eklemenin muhakkak artı çıkacağını söyleyebilirim. Bir daha söylüyorum. Her sayının karesi tabi sıfırın dışında pozitiftir. Sıfırın karesi nedir? Sıfırdır. O zaman A kare sıfır bile olsa bir ekleyince kesin pozitif olacak. Yani A'nın apsisinin artı olduğunu anlıyorum burada. A kare artı bir kesin artı ama A nedir bilmiyorum. B'ye baktığım zaman da B'ye baktığım zaman da gene B kare pozitif olduğunu biliyorum değil mi? Evet, şurasının artı olduğunu biliyorum. O zaman bu artıysa yani işarette bir önemi yok. A'nın işaretine bağımlı olacak burası. Eğer A eksi ise bu A da eksi olacağından B kareye çarpınca gene eksi olur. Ama A artıysa bu A da artı olacak. Artı çarpı artı artı. Yani B noktası için iki yorum buldum. Ya eksi eksi işaretler ya da artı artı diyebilirim. Ama A, B, B noktası ile A noktası aynı bölgede olacağına göre A'nın apsisi artı olacağına göre demek ki şu ikinci şıkta kalmalıyız. Yani buranın da artı olduğunu söylemeliyiz. Şimdi buradan neye vardık şimdi? A'nın artı olduğunu çıkarsadık en son. Yazamadım. A sıfırdan büyük olduğunu anladık. Şuradan da en son vardığı noktaya göre B'nin de sıfırdan büyük olduğunu anladım. O zaman A sıfırdan büyük, B sıfırdan büyükse C noktası A'ya B dediğine göre o zaman C, A, B koordinatları olan C noktasını burası artı, burası artı olduğuna göre hangi bölgede olur? Birinci bölgede olur. Evet. Soru altı. A ve B noktaları Y eksenine paralel olan bir doğru üzerinde olduğuna göre P sayısı kaçtır? A ile B noktaları Y eksenine paralel olan bir doğru üzerinde ise. Şimdi bakalım ne demek istiyor? Anlamak gerekiyor. Şu x ekseni, bu da y ekseni. Atıyorum bu da rastgele çizdim. Y ekseni paralel çizdim, pardon. Şöyle y eksenine paralel çizdim. Y'ye paralel. Şunlar paralel anlamında. Yani şu mavi doğru gibi bir doğru. Tabii solda da olabilir. Bilmiyorum. Rastgele çizdim ben şimdi. Şimdi o zaman e, bir kere bu mavi doğrunun denklemi ne tarz oluyor ya da nasıl söyleyelim? Bu mavi doğrunun özelliği şu. Bunun üzerinde bir nokta aldığımızda mesela şuraya aldığınızda ya da bunu aldığınızda bunların apsisleri hep şuraya denk geliyor. Yani eğer burası beş ise yazamadım. Yani burası beş ise bu noktanın e, apsisi beştir. Y'sini bilmiyoruz. Bunun da apsisi aynı oluyor. Yani nereye, neye varmaya çalışıyorum? İki, bu doğru üzerindeki herhangi iki noktanın apsisleri aynıdır. Çünkü hepsi aynı e, apsisten geçiyor. O yüzden buradan varacağımız şey A noktasının apsisi ile, yani şununla B'nin apsisinin aynı olması. Çünkü ikisi dikey olarak aynı yerde bulunduğu için aşağı dik indiğinizde hep aynı apsisi işaret edecek. Yani buradan çıkaracağınız sonuç altı p eksi üç sayısının p artı sekizde örtüşmesi lazım. At p'yi bu tarafa altı p eksi p olur. At eksi üçü karşıya artı üç olur. altı p'den p çıktı beş p. sekiz üç daha on bir. Böl beşe on bir bölü beş oluyor. Yani cevabımız C oluyor. Bakalım. Evet. Soru yedi. Koordinat sisteminde A ve B noktalarından geçen doğru x eksenine paralelmiş. Benzer bir soru galiba bu. Evet. Hemen çizelim. Nasıl olduğunu görelim. Şu x ekseni olsun. Bu y ekseni olsun. X eksenine paralel dediği için o da şu olsun mesela. Ben yerini bilmiyorum, rastgele çiziyorum ama şekil olarak bunun gibi bir şey olacak. İşte bu bir, e, kırmızı doğru x eksenine paralel bir doğru. İşte bunun üzerinde iki nokta varmış. Atıyorum birisi bu olsun. Birisi bu. Bunların da ortak özelliği bu iki noktanın aslında ordinatları aynı. Çünkü aynı yatay üzerinde bulunduğu için apsisleri farklı. Bunun apsisi burası, aşağı iniyorsun. Bununkisi burası ama ordinatlar aynı. Şuraya denk geliyor. O yüzden burada da y'lerini eşitleyeceğiz. Yani yedi eksi a'nın iki a artı bir eşit olması lazım. biri at yedinin karşısına çıkaracak altı. Eksi a karşı artı geçecek üç a. üçe de böldüğünüz zaman a'nın kaç olduğunu bulursunuz? iki olduğunu bulursunuz. Peki o zaman ne oldu şimdi? Demek ki şu değerler, yani yedi eksi a ne oldu? X a'ya iki verdiğin zaman şuraya ne oldu? beş oldu. Buraya iki ver. beş de aynı oldu bakın. Demek ki bu noktanın y'leri beş. Bu altıya beş noktasıymış bir tanesi. altıya beş. Diğeri de ikiye beşmiş. Yani kısacası şu doğru beşten geçiyor. Yani burası tam beşe denk geliyor. Y'si beş. Yani bunun denklemi o zaman y eşittir. Ne olacak? beş doğrusu olacak. Y'leri beş olan nokta kümesi anlamında değişiklik oluyor sonuç. Evet. Soru sekiz ama biraz ne oldu?
Ah, fazla mı gittik? Heh. Soru sekiz. Biraz büyütmem gerekiyor. Yanlış yere basmışım. Diyor ki denklemini sağlayan x y noktasından geçen doğrunun grafiği hangisidir? Denklemini sağlayan x y noktasından geçen. Şimdi önce bir denklemi anlamaya çalışalım. Tabii siz üslü sayılar gördünüz diye tahmin ediyorum. Gördünüz zaten. iki yüz elli altıyı üslü olarak yazalım. iki yüz elli altı ne oluyor? iki yüz elli altı. iki üzeri beş desek otuz iki. altı desek altmış dört, yedi, sekiz olması lazım. Tek tek çarpmamız lazım çünkü. E, çünkü beş, otuz iki, altı, altmış dört, yedi yüz yirmi sekiz, sekiz oluyor, evet. <clears throat> Onu öyle yazdık. dört üzeri x eksi biri nasıl yazalım? Şunu. Onu da ikinin karesi olduğu için dört. ikinin karesi üzerine ikinin karesi üssü x eksi bir yazabiliriz. Pek yazamadım oraya. Şurada yazmayı deneyeyim o zaman. Ee, ikinin karesi üzeri x eksi bir yazdık. Bu da neydi? Üssün üssü. ikinin üssünün üssü. Bunlar çarpılıyor biliyorsunuz şu üsler. iki üzeri iki x eksi iki oluyor o zaman diğeri de. Şu oldu. Paydamızda ne var peki? sekiz üzeri y artı iki. sekiz ikinin kübü olduğu için bunu ikinin kübünün üçüncü kuvvetinin y artı ikinci kuvveti gibi yazarsak gene üstün üstü durumu söz konusu. üç ile bunları çarpmamız lazım. iki üzeri üç y artı altı olur. Üslü sayılardaki işlemlerden bunu biliyor olmamız lazım. Şimdi gelin bunları birleştirelim bir. Siyah aldım şimdi elimize. Üst tarafta ne oldu? iki yüz elli altı yerine iki yüz elli sekiz yazdınız. dört üzeri x eksi bir yerine iki üzeri iki x eksi iki yazdık. Paydamıza iki üzeri üç y artı altı yazdık. üç y artı altı eşittir. Sağ taraf iki üzeri y zaten. Şimdi buradan e, şuraya alalım. Buradan e, pay kısmını yaparsak önce ne oldu? Tabanlar aynısı. Üstler çarpılırsa üstler toplanacak. Yani pay kısmında bu sekiz ile bunu toplayarak ikinin üstüne yazacağız. iki x eksi iki artı sekiz daha altı olur. Paydamız iki üzeri üç y artı altı eşittir iki üzeri y.
Şurada da bölme işlemi var solda. Ne yapıyorduk? Üstleri çıkartacağız. Yani iki x artı da altıdan üç y artı altıyı çıkartacağız. O zaman ne kalır? Altılar gidiyor zaten çıkarttığınız zaman. iki x eksi üç y kalır. iki x eksi üç y. Altılar gitti. Karşı tarafta ne yazıyor? iki üzeri y. Artık buradan ne diyeceğiz? Bu iki tane sayı eşit üslü sayı. Tabanları aynı olduğuna göre üstlerin de aynı olması lazım ki ne olsun? Denklem sağlansın. O zaman iki üzeri x eksi üç y eşittir y demeliyiz. Şuraya yazıyorum. iki x eksi üç y eşittir y demeliyiz. At üç y'yi karşıya, artı oldu dört y. iki x dört y olursa e, her tarafını dörde böleyim, yani y'yi yalnız bırakmaya çalışacağım. dörde böldüğümde ne olur? E, burası y olur. Bu tarafta x bölü iki olur. Yani y eşittir x bölü iki tarzında bir doğru denklemi çıkıyor. Gördünüz mü? Evet. Y eşittir x bölü iki. Başka bir deyişle y eşittir bir bölü iki x çıkıyor. En son verdiğim karar bu. Bu nasıl bir doğru? Bu bunun bu mx şeklinde olduğu için mx artı n değil de mx şeklinde olduğu için orijinden geçen olması gerekiyor. Yani şıklarda bir kere orijinden geçen doğruyu arayacağız. Başka bu bir bölü iki bize neyi veriyordu aslında? Eğimini veriyordu. Yani e, üçgensel bir kısım oluşturduğumuz zaman açının karşısındaki dik kenarın, yani dikey kenarın yataya oranı bir bölü iki olması lazım. Bakalım şıklarımızı. Bir kere A şıkkı değil. Küçülteyim şimdi. A şıkkı değil çünkü orijinden geçmiyor. B olabilir. Hepsini görelim. Ee, B olabilir. C olamaz. Yani ben B ile D arasında kaldım. Ama eğimden dolayı da bir bölü iki olması için, yani şu üçgen olarak baktığımda burası bir iken burasının iki olması lazım. Bakıyorum buna mesela. Mesela şunun dikeyi bir, yatayı iki. Yani eğimi bir bölü iki. Doğru bunu. Bu olabilir. Ama buna baktığımız zaman bire birden geçiyor. Yani bunun eğimi bir oluyor. Demek ki bu da, bu da değil. O zaman eğimi bir bölü iki olan orijinden geçen doğrunun B şıkkı olduğunu anlıyorum. Kontrolümüzü de yapalım. Evet, doğru. Soru dokuz. Geçemedik dokuz.